Hop, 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 hop. Oo. Yuppi! Ha! Peppa, gelsene. Tahterevalliye birlikte binelim. Sallanıyorum George. La la la, la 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 la. La la la. O zaman tahterevalli'de tek başıma oynarım. Oy. Oy. Hoppa. Hehe. George, kuşlar ne kadar güzel ötüyor değil mi? Evet Peppa, sanırım bahar geldi.
Merhaba arkadaşlar. Selam Peppa, selam George. Ne yapıyorsunuz?
Oyun parkında harika bir zaman geçiriyoruz Nicole. Kuşların sesini duyuyor musun?
Evet, çünkü bahar geldi. Benim bir fikrim var. Oyun parkına çok güzel çiçekler dikmeye ne dersiniz?
Evet, bu harika olur Nicole.
Bakın çocuklar, benim burada bir sürü rengarenk oyun hamurlarım var. Bunlardan çok güzel çiçekler yapabiliriz.
Aa. Hop. Vay, çok güzel. George, hadi gel. Şunlara bir bak. Hop. Oo, harika. Bunlardan çok güzel çiçek yapabiliriz.
Hadi birlikte renkleri seçelim. Aa, kahverengi. Bunu toprak için kullanacağız. Yapraklar için yeşil lazım. Şimdi de çiçeklerin rengini seçelim. Mor, bu güzel olur. Hmm. Turuncuyu da alalım. Hmm, bir bakalım. Aa, bunlardan pembe güller yapabiliriz.
Nicole, ben simli sarı buldum. Bunu da kullanabilir miyiz?
Tabii ki Peppa.
Hadi başlayalım artık.
Kahverengi oyun hamurumu aldım. Bundan şimdi toprak yapacağım. Bakın, toprağımız hazır. Şimdi artık güzel çiçekler yapmaya başlayabiliriz.
Bakın, iki tane lale yaptım. Şimdi pembe oyun hamurlarımızdan güller yapalım. Şimdi tekrar yeşil hamuru kullanıyoruz. Güllerin yaprakları için.
Ay, bu çok güzel oldu. Şimdi papatya dikebilir miyiz Nicole?
Olur Peppa. Senin beğendiğin simli sarı hamurdan papatya yapabiliriz. Papatyalarımızı dikelim. Bir, iki, üç ve dört.
Ay, simli papatyalar çok güzel olmuş.
Bakın, burada hala boş yer var. Hangi çiçeklerden dikelim?
Annem menekşe çok sever. Menekşe dikebilir miyiz?
Aa, çok iyi fikir. Ben de menekşeleri çok severim. Bahçemiz hazır. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Bence bahçenin etrafına çit koymalıyız ki kimse girip çiçekleri bozmasın. Çitleri getiriyorum.
Bu çok iyi bir fikir Peppa. Bence de bunları böyle koyalım ki kimse bahçemize girmesin.
Bahçemiz harika oldu. Bence çiçekleri sulamalıyız. Su getiriyorum ben.
Harika bir iş çıkardık. Siz de bahçenize güzel çiçekler dikebilirsiniz. Görüşmek üzere.